Herkese merhaba arkadaşlar. Konya Civcivüretimimize hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yumurta toplama videosu yapacağız. Buyurun.
Arkadaşlar hayırlı günler. Alperen'le bugün yumurta toplayacağız. Geç Alperen.
Ben de geçeyim önce. Geçeyim.
Yumurtalarımızı toplayalım.
Baba oralarda yumurta var mı?
Bakalım. Burada yumurtalar var. Burada var mı? Orada da var. Aşağıda da var. Alperen. Şuradakileri alalım. Getir.
Arkadaşlar yumurta toplama videosu bugüne nasip olmuş.
Evet.
Koronavirüs olduğu için. Şöyle bir tane daha geldi.
Şimdi şuraya geçelim. 3 tane de ikinci katta var. Koronavirüsünden dolayı arkadaşlar iş yerlerimiz kapandı. Biz de tavukla, civcivle onlarla uğraşıyoruz. Civcivlerimiz de Alperen bu sıcak yeni yapmışlar bunu. Şimdi öbür tarafa geç Alperen. Geç. Geç bakalım. Geç bakalım.
Oo, burada bir sürü yumurta var.
Dur bakalım. Bakalım Alperen. Maşallah maşallah. Getir Alperen. Alperen bu yatacak bu. Evet geç.
Öyle arkadaşlar. Aa, burada bir karnı yumurta var arkadaşlar.
O yeni yarkaların var ya, yumurtası Alperen bu. Daha ilk kez yumurtanı.
Yarkaların yumurtası mı?
Hı? Yani bazı yerde yarka diye geçer. Bazı yerde de bula diye geçiyor.
Bu.
Anadolu'da bula diye geçer.
Şöyle koyalım. Şöyle koyalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle koyalım.
Arkadaşlar bir kova yumurta çıkıyor valla.
Maşallah diyelim mi Alperen?
Maşallah.
O yumurtlayacak Alperen. Bak.
Tamam, biz yumurtaları alalım, sen geçelim.
Bak şimdi yatacak bak oraya.
O yüzden bana kızıyor zaten. Arkadaşlar. Öyle.
Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyelim. Yumurtalarımızı topladık. Şimdi bu yumurtaları nasıl elde ediyoruz? Bunları sizlere hep teker teker video attık. Yani bunlar tesadüf olarak değil. Şöyle söyleyelim. Bunlar çabuk strese giriyor. Ondan sonra bit olduğu zaman huzursuz oluyor bit pirede. Ondan sonra bu tıksırık falan. Biz bunların hepsini teker teker hep aşamalı olarak yaptık. Yumurta günden güne çoğalmaya başlıyor. Hayvanlar zaten bunları yaptıktan sonra bir stresi kalmıyor. Onu da buradan belirtelim. Sağlıklarına kavuşuyorlar. Siz de gördüğünüz gibi yumurtalarımızı maşallah topladık. Verim olarak da bayağı bir arttı. Bundan sonra sadece genel olarak şey vereceğiz. Vitamin vereceğiz. Bu Rovigen'den falan vereceğim. Bir de yumurtlaması için ayrıyeten bir video şeyler var bunların. Vitaminler var. O yumurta vitaminden pek kullanmıyorum ben. Sadece o B ve D içerikli vitaminleri kullanıyorum. Eksik olanları, içerisindekileri takviye yapsın diyerekten. Gıda takviyesi. Hastalıkları her şeyi atlattık biz hamdolsun. Şöyle gördüğü gibi bakın sizde. Tavuklarımız verimli hale geldiler. İşlerinden 4-5 tanesi daha başlamadı. Birkaç tanesi yeni başladı. Onlar da tam başladığı zaman Allah'ın izniyle tam randımanla yumurta almaya başlayacağız. Bu yıl kendi civcivlerimden de yine koyacağım böyle köy tavuklarından. Artı Hintlerimiz var. Onlardan da yumurtalarımıza makineye koyduk. Allah nasip ederse Hint'i biraz daha fazla yapmayı düşünüyorum. 15-20 tane yapmayı düşünüyorum. Hint bayağı bir istiyorlar. Onu da söyleyelim burada. Da ben gerçekten tavukların içerisinde en çok Hintleri seviyorum. Hintler, yumurta, Hintler gerçekten güzel oluyor.
Aynen ben de arkadaşlar.
Artık kurkada yatıyor.
Mesela bir tane Hint bulayım.
Yılda 4 kez falan yatıyor ama ben 3 kez falan yatıracağım. Fazla yatırdığın zaman da dizlerinden kalkamıyor. Biraz da hani günah oluyor. Öyle söyleyelim.
Alperen,
Efendim.
şeydeki öbür kümesteki Hintleri aldın mı yavru şeyleri, yumurtaları? Hintlerin yumurtaları.
Evet aldım.
Kaç tane aldın?
3 tane arkadaşlar.
Ha. Onların üzerlerine isimlerini yazıyorsun değil mi?
Evet yazıyorum.
Şimdi arkadaşlar biz makineye koyuyoruz ya. Bu Hintleri ayrı çıkartacağım ben. Onları da ayrı yetiştireceğim. Onları dediğim gibi kendime bırakacağım. Safkan 3+1'imiz var. Kısmet olursa. Alperen yumurtaları da al.
Şöyle alayım.
Düşürmeden götürebilecek misin?
Götürürüm.
Hadi bakalım. Dışarıya çıkartalım Alperen.
Evet.
Yavaş yavaş çık da. Alperen bunları bu kez sen ye. Makineye koymayalım. Makinamız dolu.
Aynen.
Olmaz mı?
Arkadaşlar isterse koyalım. Yorumlara yazsınlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yumurtayla civcivle alakalı bilmedikleriniz, kafanıza soru işareti olan ne varsa bizlere paylaşabilirsiniz. Yorum yapmanızı da bekliyoruz.
Arkadaşlar izlemediğiniz bir video varsa sağ üstte veya sol üstte bir kart olacak. Oraya girin. Orada bizim eski videolarımız var. İzlemediğiniz videolarımız.
Sağ üstte, evet.
Evet, yok sol üstte galiba.
Sağda.
Ben tam dikkat etmiyorum.
Sağda, sağda.
Oradan bizim izlemediğimiz videolarımıza geçebilirsiniz.
Artı beğeni yapabilirsiniz değil mi?
Evet, beğeni ve abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın.
Beğeniler al.
Arkadaşlar bu arada zil tuşuna basınca mesela biz videoyu atıyoruz ya, direkt size geliyor. Öyle bir özelliği var onun. O yüzden biz size bildirimleri açın diyoruz.
Evet.
Dışarıya çıkalım. Arkadaşlar biz Hintleri ayırdık. Burada Hint göremezsiniz zaten.
Alperen gece bizim yumurta fiyalını yapmış, parçalamış.
Evet. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs>
Gel.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Gel dışarıda veda edelim.
Evet.
Çıkalım.
Dışarıya çıkalım.
Dur bakalım.
Allah Allah.
Dur. Aç kapıyı.
Neden açılmadı?
Şimdi.
Ha şimdi.
Dur bakalım. Bak bu ne yapmış böyle? Yemiş mi fiyolu?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Fiyolu yemiş görüyor musun?
Evet. Çok yaramazsınız. Arkadaşlar.
Şu tarafa geç. Bu da.
Burada yine gecemiz var. Çok tatlı. Ya bunu ben yerim abi. Vallahi billahi ya. Şöyle yakından gösterir misin? Arkadaşlar bakın. Çok tatlı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Yüzümü yalıyor. Pek sevemiyorum arkadaşlar koronavirüs olduğu için.
Alperen.
Yani.
Alperen veda edelim mi artık?
Evet.
Hadi.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarımızdan haberdar olmanız için zil tuşunu ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.